Birleşik Devletler Hükümeti Sacramento'dan Saint Joseph'e on gün içinde mektup götürecek kişiye tam elli bin dolar ödül verecektir. Hmm, fena değil ha? Sen ne dersin Imelda? Dahası da var. Eğer mektup zamanında yerine ulaşmazsa para Pasifik Demiryolu Şirketi'ne verilecek.
Sakın bana bu yarışla ilgilendiğini söyleme William.
William Russell, Saint Joseph'ten Birleşik Devletler Washington'a, Stoke ve Sacramento arasında yapılacak hızlı posta yarışına katılmak istiyorum.
İlk hızlı postamız Nisan'ın üçünde yola çıkacak ve kararlaştırılan gün şafak vakti Sacramento'ya ulaşacaktır. İmza William Russell.
Pasifik Demiryolu Şirketi'nin bu paraya ihtiyacı var. Bütün yarışmacılar seçilir. Bilmem anlatabildim mi? Ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi? Sacramento İstasyon Müdürü Ted Ballas. Görevinizi biliyorsunuz.
<laughs> Siz merak etmeyin Sayın Başkan.
Sacramento Hızlı Postası.
Sanırım çok gürültü çıkaracağız Imelda.
<laughs> Hızlı posta fikri çok güzeldi. Hızlı hayata, hızlı hayata.
Başladığı anda biten ilk iş bu olmalı. Ne kötü bir şans değil mi? <laughs>
Bu kadar da fazla. İlk önce yolumun üzerine muz kabuğu konuldu. Daha sonra bavullarıma sabotaj düzenlendi. Bu da yetmezmiş gibi şimdi de ofisim havaya uçuruldu. Sizin ne yapmaya çalıştığınızı bilmiyorum ama asla başaramayacaksınız.
Ne cüretle bunları söylüyor.
Bunları nasıl söylersin ha? Onu katran ve kuş tüyüne boyayalım.
Korkarım katran ve tüye boyanacak olan sizlersiniz.
on iki otuz yedi son durak. Zamanın doldu. Hemen buradan gidiyorsun.
Bu katran ve tüyleri kim ısmarladı?
Şu iki baya verin lütfen.
Pasifik Demiryolu'nun yeni üniforması bu olmalı.
Nasılsınız? Adım Russell. Hızlı Posta Şirketi temsilcisiyim. Size minnettar mıyım?
Bana Red Kit diyebilirsiniz. Sanırım bazı sorunlarınız var sizin.
Evet. Hızlı Posta Şirketi adına on günden kısa bir süre içinde Sacramento'dan San Joseph'e mesaj taşıyacağım. Ama Demiryolu şirketinin temsilcileri bana engel olmaya çalışıyor. Amaçları devleti bana vereceği ödül ele geçirmek.
on günden kısa bir süre mi? Ama bu imkansız.
Şu haritaya bakın. Ben ve adamlarım gece gündüz at değiştireceğiz ve nöbet değiştirerek ilerleyeceğiz. Her on iki milde bir at değiştireceğiz efendim.
Pek çok adamınız olmalı.
Şimdilik sadece siz ve ben varız.
Siz ve ben mi?
Bu zor yolculukta bana ancak siz yardım edebilirsiniz. Kesinlikle.
Sanırım haklısınız. Kabul ediyorum. İşe öncelikle ofisinizi yeniden yaparak başlayalım.
İlginç iş ilanları hazırladım. Bir bak bakalım.
E sen ne istediğinin farkında mısın Russell?
Uzun boylu, genç, ince hatları olan bir erkek aranıyor. Yaşı en az on sekiz olup çok iyi ata binmesi gerekiyor.
Çok riskli bir iş. Bu yüzden yetimler tercih edilir.
Haftada yirmi beş dolar verilecek.
Heyecan ve macera garantisi verilir. <laughs>
Ah. Galiba savaş istiyorlar. Kabul ediyorum. Sacramento istasyonundan Pasifik Demiryolu yönetimine acil mesaj. Bana hemen yetim, ince vücut hatları olan on sekiz yaşında iyi biniciler gönderin.
Hmm. Acaba böyle biri var mıdır?
Bir sonraki.
Ya çok ceplerimi boşaltmayı unutmuşum.
Bir sonraki.
Nerede o sözleşme? Hemen imzalamak istiyorum.
Yaş sınırı olduğunu unuttun galiba.
Biraz bağır yumuşak ayak, seni duyamıyorum.
Nereye kayboldun oğlum? Eve gidiyoruz, yemek vakti.
Ama anne!
Üstelik yetim bile değil.
<laughs> Evet haklısın.
İşe alınmadan önce binicilik kabiliyetlerinizi kanıtlamalısınız.
Yani şimdi bu at mı?
Söylediğine dikkat et, birazdan göreceksin.
Hazır şimdi. Hadi. Hadi.
Sizce bu binici miydi?
Sadece bir nokta iki saniye. Bir sonraki aday Mark Smith.
Bakalım ne yapacak?
Hazır şimdi. Bir sıfır saniye. Bir sonraki kim?
Sadece ben kazanırım.
Charlie Killer. Hazır şimdi. Tamam Düldül, sakin ol.
Hey, bu hiç fena değil.
Vahşi Bill, Charlie Clear, Johnny Fright, Nick Nissel ve Will Cordy.
Kontratlarınız hazır.
Her bir kontrata küçük bir madde ekleyeceğim. Alkol, kumar ve kavga kesinlikle yasaktır.
Şimdi bara gidip bunu kutlayalım. Hadi bakalım.
Düldül'e yemini verip geleceğim.
Kaymaksız süt istiyor.
Elbette.
Hmm. Hızlı posta servisine içelim. Bu altı adam tarihte bir ilki gerçekleştirecek.
Bara bebeklerin alındığını bilmiyordum. Mamalarınızı yedikten sonra sakın geğirmeyi unutmayın çocuklar.
Kontratı unutma, kavga etmek kesinlikle yasak.
Bu kadar da fazla artık. Kavga etmeyi bile bilmiyorlar.
Sizi böyle konuşmaktan men ederim Bay Balas.
Sana erkek olmayı öğreteceğim. İç şunu bakayım hadi.
Hmm.
Ona bir beyefendi gibi davran William.
Yerinizde olsam bunu yapmazdım. Bill, istasyon şefine bir şişe süt verir misin lütfen?
Hadi iç şu şişeyi. <laughs>
Şimdi yatma zamanı geldi. Yarın trenin erken kalkacak.
Bu taylar gerçekten harika bayım.
Ama hala vahşi sayılırlar. Eğitilmeleri çok zaman alacak.
Buna vaktimiz yok. Sadece dört haftamız kaldı.
Gidip bir uzmanla konuşmalıyım. Bekle beni. Bu senin işin Düldül. Bir hafta içinde bu atlara bildiğin her şeyi öğretmeni istiyorum.
Onlara teknik öğretebilirim ama iyi bir at olmak daha uzun zaman ister.
Atlar hazır sayılır. Şimdi sıra adamların eğitimine geldi. Cesaretlerinin kırılmasından korkmuyor musun?
Hızlı posta servisinin adamları her koşula uyum sağlayabilmeli bayım.
Cesaretlerinin kırılmadığından emin misin?
Sabotaj için tam zamanı.
Başlayabilirsin Will. Üç, dört. Yo yo yo, hayır hayır.
Savaş istiyorsan hazırım ben.
Beş dakika oldu. Bu kadar yeter. Ona kafasını çıkarmasını söyle lütfen.
Şova son verebilirsiniz.
Eğitime yarın devam edeceğiz. Şimdi iyi bir uyku çekin bakalım.
Harika.
Gördün değil mi?
Evet.
<laughs> Onlara ninni söylememiz gerek. <laughs>
Onları susturmalıyız. Binicilerimizin uyuması gerek.
Daha fazla yastığa ihtiyacımız var. İlk alıştırma durmaksızın mektup değiştirme denemesi.
Red Kit bakın. Meksikalılar arkalarında ne bırakmış?
Mektup çantası olarak kullanılabilecek bir yelek ha? Harika bir fikir bu İmalda. Şimdi bunu birbirinize verin.
Yuhuu! Bu harika bir fikir Red.
Şimdi ikinci alıştırma, at değiştirme alıştırması.
Bence bu işe yarar.
Evet, bu onların işini çok kolaylaştıracak. Dinle beni Ballas, seninle konuşmak istiyorum.
Bütün kurallar bu listede yazılı. Siz bunlara uymak zorundasınız. Saat ikiye kadar burası kapalı. Şimdi boşaltın burayı lütfen.
Saat iki oldu. Nerede kalmıştık? Bak şimdi beni iyi dinle Balas. Bundan sonra bir daha senin numaralarını görmek istemiyorum, anladın mı? Uyarımı ciddiye alsan iyi olur. Zımbam her zaman dolu olarak yanımda durur çünkü.
Bütün indirimli biletlerimi mahvettin ama. Oh.
Karşılaşmaları organize etmek için Saint Joseph'e gidiyorum. Dinle beni. İlk ulaşan binici olma onuruna senin sahip olmanı istiyorum Red Kit.
Memnuniyetle.
Güle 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 güle, yol açık olsun.
Hızlı posta iki hafta içinde yola çıkıyor. Mola yerlerinden birine adamlarımızdan birini yerleştireceğim. Yol boyunca onlara sayısız tuzak kuracağım.
İçinde gözlük var, dikkat edin.
Merak etmeyin, üzerine kırılabilir diye yazacağım.
Ha?
Aa, gelinime yumurta gönderiyorum ama üzerine kırılgan yazmanıza hiç gerek yok.
Nişanlım okuma yazma bilmiyor. Ona mesajı siz iletir misiniz?
Elbette.
Bu öpücükle birlikte sevgilisi Kate'den John Ellis'a.
Vahşi Batı'nın yaşayan efsanesinin elini sıkmaktan dolayı gurur duyuyorum.
Öyle oldu Bay Russell. Artık başlayalım.
Balas buna bayılacak. <laughs> Burada. Ay. Ama işe yarayacak değil mi?
İşte bu. Geliyor. Şimdi de gidiyor.
Sıra bir sonraki sürücüde. Şimdi sakin ol Düldül.
İşte geliyor.
Erken geldi.
Sıra sende Charlie. Bu öpücüğü sana nişanlın gönderdi. Mektupları batıya doğru taşı.
Hızlı postadan daha iyisi olamaz.
E, şimdi Düldül'e yem ve su ver lütfen.
Memnuniyetle, çok yorgunsun, şimdi seni dinlendireceğim.
İşte buna çok sevindim.
Aa, güzel su, güzel su, güzel sevgilim benim. Güzel sevgil... Hı? Olamaz.
Buna bayıldım. Neden hep banyodayken biri rahatsız eder anlamam.
Biri mektupları nehre atıyor Düldül.
Mektup dağıtma işini hiç beğenmedim. Bu iş için Pasifik Demiryolu kullanılmalı. Nehir bunları gideceği yere götürür. <laughs> Oh.
Mektup taşıdığın kadar kötü silah kullanıyorsun.
Bahse girmek ister misin?
Hey, buna ne oldu?
Pasifik Demiryolu adına çalışıyor. Onu götürüp Şerif'e teslim edeceğim şimdi.
İyi fikir ama mektupları kim taşıyacak, ben mi?
Haklısın. Benim taşımam gerekiyor.
Söylemesi kolay, asıl taşıyacak olan benim.
Ama sen horlarken ben uyuyamıyorum Düldül.
Yorgun at horlayan kovboy daha kötüsü olamaz. Oo, bıktım bundan.
İstasyon şefi geldi ve bütün atlarımı ürküttü. Bunu neden yaptığını anlayamadım.
Balas. Hadi Düldül, yolumuza devam edelim.
Uh.
Sana da hu, demir yolcu soluk beniz neden gelip büyük şefi ziyaret et?
Mavi ceketliler soluk benizliği şefin topraklarına giren yabancılara haber vermesi için gönderdi.
Mümkün değil. Şef yürüyen kaplumbağa izin vermez.
Bu tuzaktan kurtulabileceğini hiç sanmıyorum. <laughs>
Şu anda yerlilerin topraklarındayız Düldül. Umarım onlarla bir sorun çıkmaz. Korkarım barış zamanında da değiliz. Acele et! Daha hızlı! Barış çubuğundan önce onlara yakalanmamalıyız.
Durun! Mavi ceketli askerler her zaman tam zamanında gelir.
Geri çekiliyorlar. Bu eski numara her zaman işe yarar.
En azından bu sefer doğru çaldın kovboy.
Yine kurtuldu ama henüz her şey bitmedi. Hala birkaç iyi numaram var tabii.
İşte bir sonraki sürücü. Yine sen ve ben kaldık Düldül. Ha? Galiba bir mesaj var. Red Kid'e acil mesaj. Dalton kardeşler hapisten kaçtılar. Elindeki bütün işleri bırak ve hemen onları bul. İmza Hasta Şerif. Olamaz. Geri dönüyoruz Düldül.
<laughs> Numarayı yuttu. Asla zamanında varamaz.
Üzgünüm, burada hasta şerif diye biri yok. Üstelik kimse hapisten kaçmadı.
Daltonlar hapisten kaçtılar mı? Evet ya da hayır.
Çok asık suratlı bir kovboy bu.
Gidip kendimiz bakalım.
Buna inanamıyorum. Adı dilimin ucundaydı ama neydi? Hmm.
İşte kendi gözlerinizle görün.
Sanırım biri bizi işletti değil mi?
Hmm, kesinlikle eminim bu adam John Cooper, Gary Weil ya da Jerry Rogers olmalı.
Acele edelim Düldül. Kaybettiğimiz zamanı telafi etmeliyiz.
Hayır olamaz. Red Kit hala burada.
Bu bir hızlı posta şakasıydı dostum.
Kendini zeki mi sanıyorsun? Sana kimin zeki olduğunu göstereceğim.
Hey Düldül, sence bu bir serap olabilir mi?
Duyduğuma göre hızlı postanın en yakışıklısı sen misin?
Tam üstüne bastınız.
Tamam kızlar, parti başlıyor.
Ah, merhaba yakışıklı.
Gecikmeyi telafi edeceğiz ha.
İkimiz birlikte çok eğleneceğiz. Müzik kızlar.
Bu kadar numara yeter. Şapkamı ver bana.
Bu kadar acele etme. Daha sürprizimizi görmedin.
İyi ki doğdun Red Kit. İyi ki doğdun Red Kit.
Bugün benim doğum günüm değil ki, neler oluyor burada?
İstasyon şefi sana çok iyi davranmamızı söyledi.
Bu da yine Balas'ın işi ha? Okta neden savaş boyası var şef? Ben senin düşmanın değilim ki.
Hızlı posta şefin avlanma sahasını yok edin.
Yeni bir barış imzalamak için en azından başından başlamaya ne dersin?
Tartışma şeklin çok etkileyici. Baykuş sesi duymadan hiçbir şey imzalamam ben. Şef ilk kez gün ışığında bir baykuş sesi duyuyor. Hızlı posta gidebilir şef ve kabilesi için parti başlasın.
Ah, kalmak isterdim bayanlar ama mektupları götürmem gerekiyor.
<laughs> İyi yolculuklar Red Kit. <laughs> Saatlerce etrafımda dönüp duracak. Aa, ha, yine geliyor.
Bu çok garip. Sanki bu levhayı daha önce gördüm gibi geliyor bana.
Aa. Tamam Red Kit, pes ediyorum, sen kazandın.
Hiçbir şey görmediğine emin misin?
Sadece vahşi çalılar, kayalar ve yine vahşi çalılar.
Yarım dakika sonra yarışı kaybedeceksin dostum.
Bir şey görüyor musun?
Evet, küçük bir kaplumbağa.
on saniye.
Şimdi ne görüyorsun?
Yine o kaplumbağa.
beş saniye.
Birazcık gecikebilir. Ne var bunda?
Kaybettin Russell, yarışma bitti. Benim demiryolu şirketim elli bin doların sahibi oldu. Şimdi Pasifik Demiryolu'nun zaferini kutlama zamanı geldi. Herkese benden sınırsız içki.
Vahşi çalılar, kayalar ve bir de kovboy görüyorum. Beni duydunuz mu?
Merhaba Russell.
Demek geldin Red Kit.
Mektupları getirdim. Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa?
Artık çok geç.
Geç de ne demek?
Mektupları on gün üç dakika on beş saniyede getirmen gerekiyordu, yoksa unuttun mu?
Bir daha gözden geçireceğiz. Devletin temsilcisi nerede?
Salonda diğerleriyle yenilgimizi kutluyor. Bayağı eğleniyorlar.
Kadehimizi üzülerek hızlı postanın büyük yenilgisi için kaldıralım. Bu yarışma demir yollarının ne kadar hızlı ve güvenilir olduğunu bir kez daha kanıtlamış oluyor.
Çok yaşa Pasifik Demiryolu! Adım Hızlı Posta'nın temsilcisi Red Kit. Pasifik Demiryolu'nun sayısız sabotajına rağmen Sacramento'dan buraya on günde mektup getirdim.
Red Kit çok iyiydi efendim. E, onunla başa çıkamadım.
Sıradan bir kovboyun büyük bir şirketi suçlamasına izin veremem. Anlaşıldı mı? Kabul et. Yarışı kaybettin Red Kit.
Sacramento'dan üç Nisan saat on ikide çıktım.
Ama altı dakika geç kaldın.
Size Sacramento ile San Joe arasındaki saat farkını dikkate almanızı tavsiye ederim. Hızlı posta tam olarak dokuz gün yirmi iki saat yirmi bir dakika sürdü. Aradaki mesafeyi on günden kısa bir sürede aldım. Bunu dikkate almanızı rica ediyorum sizden.
Görünüşe göre kovboy haklı. Devlet adına hızlı postanın yarışmanın galibi olduğunu ilan ediyorum.
Hayır, yapmayın.
Ayarları katranlı tüye batıralım.
İşte mektuplarınız. Bayan Patterson için yumurta. Ve Bay Johnson için de gözlük. John Ellis içinse kişisel bir mesaj.
Buradayım.
Bu sevgili Kathy'den.
Gerçekten on gün boyunca koştun mu?
Başka türlü en iyi olamazsın.
Red Kit'e özel bir hediye vermeyi düşünüyor musunuz acaba?
Elbette bir madalya olabilir. Red Kit. Red Kit.
There are guys who just figure they're